Merhabalar, ben FIFA. Bu paketlerimizi açacağımızdan bahsetmiştik. Onun zamanı geldi bence. Hemen paketlerimizi açalım. Kadromuzu artık geliştirelim bir an önce. Ve daha zevkli, daha keyifli maçlara başlayalım diyorum. Bir sürü paketimiz var. En kötüden başlayıp en iyiye doğru gidelim. Sanırım gümüş paketi en kötü paket oluyor. Şöyle bir bakalım, kulüp marşı diyor. Nadir altın paketler ve kiralık oyuncu içerik paketi. Tamam, sıradan açalım ya. Sıradan açalım. Bakalım neler gelecek. Böyle sesi de size vereyim aynı zamanda. Onu da ayarlayayım ki. Evet, şu an size de geliyordur. Bakalım ilkiyle başlayalım. Ne gelecek? Gümüş bir şey gelecek. Bir kere çok yüksek bir şey beklemiyoruz zaten ama. Yani çok yüksek bir şey beklemiyorduk. İspanya Ligi'nden geldi. 49 hızı var. Orta oyuncusu. Bayağı kötü aslında. İlk karakter için neyse diyelim. Hemen sıradakine geçelim. Böyleleri tutalım. Aa, yanında başka karakterler de veriyormuş. Tamam, güzel. Bilmiyorduk. 3 oyuncu daha verdi Japonya Ligi'nden. Sözleşmeler artık nasıl oluyorsa. Sözleşmeler verdi. Onları da öğreneceğiz. Stadyum teması, koreografi ve bir başka koreografi daha verdi. Tamam, bunları da kullanmayı öğreniriz. Şimdi sıradakine geçelim. Altın ödül paketi. Bundan güzel bir şeyler çıkacağını umut ediyorum. 4 tane altın oyuncu verecek galiba. Bakalım. Milivojevic. Okey. Güzel. Yani hiç yoktan iyidir. Günü kurtardık diyelim. Ve oyuncu sözleşmeleri, oyuncu tedavisi vermişti. Oyuncu tedavisi güzel. İhtiyacımız olur. Alalım bunu da. 75 üstü reytinge sahip nadir oyuncu verecekmiş. Bakalım. Bakalım. Dın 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 dın. Bu önemli. Bu paketten güzel bir şey çıkması gerekiyor. Bu paketten güzel bir şey çıkmazsa kulübün anahtarını bırakalım gidelim. Öyle söyleyeyim. Meksika Ligi'nden sağ kanat güzel bir şey. Hayır. Hayır. Tamam. Fena değil. Yani kimdir neyin nesidir bilemediğimiz bir oyuncu. Los Angeles Ligi'nde oynuyor. Amerika Ligi'nde. Meksikalı. 83. Yani oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Sağ kanadım boştu. Sağ kanadımda güzel bir oyuncu yoktu. İyi oldu. Sağ kanada geldi en azından. Hoş geldin pakete. Bakalım ne çıkacak.
Yani artık güzel bir şey beklemiyorum çok fazla. Güzel bir şey gelmedi diyorum yani artık. Sol bek 81 çok güzel. Çok güzel. İngiltere Ligi'nden hem de İngiltere Ligi'nden oyunculara ihtiyacımız var. Çünkü genel olarak takımın kimyası İngiltere'de. Kalecimiz çok güzel geldi. Kiralık ikonu. Oyuncu seçimi. Hemen hızlı sat. Satmayalım. Tutalım hepsini. Bir de Fransız Ligi'nden Lemar gelmiş. Sol orta. Güzel. Çok iyi. Çok güzel. Takımım güzel oluyor. Oyuncu seçimi. Oyuncu mu seçeceğiz şimdi? Vay. Kiralık. Ama kiralık seçiyoruz. Üzücü. Keşke kiralık olmasalar da hep kalsalar bunlar. Şimdi bizim neye ihtiyacımız var? Aslında orta oyuncu olsa daha güzel olacak. Maradona'yı seçeceğim sanırım. Ortada oynayacak bir oyuncuya ihtiyacım var çünkü. Forvetim güzel. Sol kanatım, sağ kanatım memnunum. Ortada oynayacak güzel bir adama ihtiyacım vardı. Güzel oldu. Kulüp marşı alalım hemen bir tane. Dinleyebiliyor muyuz bunu? Lan? Hayır. Gidiyordu az daha. Hemen sata basıyordum az daha. Şimdilik dinleyemiyoruz ama bakarız ona da neymiş diye. Sonra bir daha bakarız. Ayrıca takımı düzenlerken de bir video çekerim işte. Stadını seçeceğiz. Armamızı ne seçeceğiz. O zaman bir video daha çekerim. İspanya'dan stoper çok güzel. Barcelona'dan Puyol mu geliyor yoksa? Pique 10 numara. 10 numara. Çok güzel. Çok güzel. Çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Çok sevindim. Yanına da güzel sağ bek vermiş. Sağ bek güzel olmuş. İki sağ bek vermiş. Rafinha'yı vermiş. Yani güzel. Şey yaparız. Arsenal'dan MDO gelmiş. Pozisyon düzenleyici gelmiş. Teknik direktörler gelmiş. Bir de stadyum zemin boyası. Bak bunu kullanırız mesela. Güzel. Bunları tutalım. Çok güzel haberler. Ardı ardına geliyor. Bakalım buradan ne gelecek. Fransa'dan. Santrafor. Kendisi Barcelona'dan. Hadi canım. Şaka yapıyorsun. Griezmann. 10 numara. 10 numara oldu. 10 numara oldu. Şimdi biraz mutlu oldum işte.
Kiralık oyuncuya falan ihtiyacım yok artık yani. Cayır cayırım. 10 numarayım. Pogba gelmiş. Bak Pogba da yanında böyle şey olmuş. Çok tatlı olmuş yani. Stadyum teması İskoçya gelmiş. Atmaca gölge. Bunlar herhalde becler. Bunları da öğreneceğiz. Bakalım buradan ne çıkacak. İtalya'dan. Kaleci. Bruno. Sarmadı. Sarmadı. Sarmadı Sirigu'ya. Sarmadı. O kadar güzel tepeye taşıdık ki çünkü 87'lik Griezmann geldikten sonra bu Sirigu kesinlikle sarmadı yani. Bir de ligler çok farklı tabii. Bunları satıp belki aynı ligden adamları toplayabiliriz. Çok güzel teknik direktör gelmiş. Bu iyi haber. Teknik direktör değişikliğine gidebiliriz. Çok iyi. Hemen bir paket daha açalım. Bu da aynı şekilde. Bundan güzel bir şey çıkabilir. Hissediyorum. Bundan güzel bir şey çıkacak. 90'lık bir şey bekliyorum ben artık. Artık 90 görmek istiyorum. Yok. Bundan o kadar güzel bir şey çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Sen kimsin ya Mendy? Kimsin sen yani? Tanımıyoruz Mendy seni. GOTZE geldi. Göte geldik gene arkadaşlar. Götze'ye geldik. Oyuncu sözleşmeleri ve Meksika koreografisi, tamam. Güzel. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Bakalım buradan ne gelecek? Hadi şöyle bir bayrak göster bana ya. Bir bayrak göster şu an bana. Ah be, bayrak göstermedi. David Luiz, Arsenal. Güzel. 10 numara ilerliyoruz. Fenerbahçe'de oynayan Perotti gelmiş. Ne yapacağız? Perotti'yi satarız. Fenerbahçe'ye geri satalım Perotti'yi. Tamam, bunların hepsini al. Bir paket daha açalım. Son 6 paketimiz bu arada. Çok kötü geldi ya. 80 bandında bile gelmedi. O yüzden kötü oldu yani. Lazio'nun arması geldi. Yukarı geri taşı. Kopya mı? Aynısından bir tane daha gelmiş. O yüzden satacağız onları hep. Kopyayı alamıyoruz. O zaman kopyayı ne yapacağız? Taşıyacağız.
Ya da şöyle yaparsak. Buradayken ne oluyor? Transfer listesine gönder dersem. Bakarız ona sonra. Bakalım oradayken ne oluyormuş. Kadroya dahil edemedik muhtemelen. Boşta bıraktık gibi bir şey oldu galiba. Everton'dan. Güzel. Okey yani. Santrafor çok fazla geldi. Bu santraforlardan kurtulacağız. Abraham. Perotti bir daha gelmiş. Manchester City forması gelmiş. Almanya'nın koreografisi gelmiş. Bir sözleşme paketi gelmiş. Onu da ayrıca açarız. Açalım bakalım. Sözleşme paketinden ne çıkıyor? Sözleşme paketini buraya mı aldık? Yok. Açtık onu herhalde. Bir şey oldu da. Onu da öğreniriz. Ha, bu sözleşme paketiydi. Okey, tamam. Sözleşme paketini de açmış olduk. Okey. Son 4 paket. Bakalım ne gelecek. Bakalım. Şu an titriyorum. Şu an titriyorum. Fena bir şey gelecek. Fena. İspanya'dan. BDO Manchester City. Yes be. Yes be. Rodri. Tüh, yazıklar olsun Rodri. 85. Daha yüksek bir şey bekliyorum. Artık 90 istiyorum. Çok mu zor? 90 ver ya. Bir tane de 90 ver ya. 90'lık oyuncum olsun ya. Sergio Roberto Bule'yi verdi. Oyuncu sözleşmeleri İskoçya. Borussia Dortmund stadyum teması verdi. Güzel, tamam. Atalım cebe. Nadir altın paketi. Bir tane daha açtık. Bir daha bayrak görelim be. Şu an modum düştü. 90 vermedi, moodumu düşürdü oyun. Moodumu düşürdü. Bir bayrak ver. Vermedi ya. Kötü. Kötü yani. Tamam 80'lik ama kötü. Güzel. Joey Martinez vermiş arada. Güzel. Arsenal arması. Villarreal şeyi. Mandi. Mandi'yi de buraya at. Nadir altın paketi. Bakalım ne çıkacak. Son. Artık son paketimiz nadir altın paketi. Bir de kiralık oyuncu alacağız. İş bitecek. Bayrak ver ya bu sefer. Vermedi bayrağı. Yine mi Mandi geldi ya? Mandi'ye doydum ben. Nasıl olacak? Üçüncü Mandi gelişi galiba. Everton formasını da at buraya. Kiralık oyuncu ve içerik paketi. Bakalım buradan ne çıkacak.
Ha, okey. Yani bunu herkese veriyor herhalde. Kaleci forması pembe. Tamam. Yani ilgimi çekmedi. Oo, Mbappe'yi verdi. Mbappe'yi verdi. Ne olur kiralık olmasın. Lütfen kiralık olmasın. Oo, bir sürü forma vermiş. 2 tane 3 tane değil. Bak bu forma çok güzelmiş. Ben bunu kullanırım. Bunu kesinlikle kullanırım. Bu da tişört gibiymiş. Bu da ilginç. Değişik armalar. Şu armayla şu forma çok güzel gider birbirine. Zaten ortak gelmiş. Onları kullanırız. Bir de şu oyuncu seçimini yapalım. Kiralık oyuncu. Sağ beki alacağız ya. Haaland'a ihtiyacımız yok. Çok fazla santroforumuz oldu. Evet, istiyorum. Let's go. Aa, paketler bitmemiş. Bronz paketi de açalım o zaman. Devam edelim hadi. 400 jeton. Aa, satın almak. Okey. Premium bronz paket. Gümüş paketler. 2500. Fiyatları da güzelmiş yani. Fiyatları güzelmiş. 25.000, 45.000. Bayağı iyi almışız yani. 10 numara oldu. Takım bayağı iyi oldu. Şimdi ben böyle bir takımı düzenlemeye başlayayım. Birkaç oyuncuyu satayım. Birkaç oyuncu alayım. Son durumu yine bilgilendirmek için belki bu videonun sonuna koyarım. Ama bu videonun sonuna koymazsam bir sonraki videolarda olur. Yakında zaten. Bir sonraki videomuz muhtemelen işte stadı, armayı, formayı falan düzenlediğimiz video olur. Kendinize iyi bakın. Nesen kalın.
Ey, hayatı yak, hayatın tadını almasın. Ey, dilini yak, söyle çok konuşmasın. Ettiği beddualar dönüp seni yakmasın.